Milli Uzay Programımızı bugünlerde meşhur olan sloganıyla tüm dünyaya ilan ediyor ve diyorum ki: gökyüzüne bak, ayı gör. Değerli dostlar, Milli Uzay Programı'ndaki birincil ve en önemli hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ay'a ilk teması gerçekleştirmektir. Hazırlıklarına başladığımız Ay programı ile bu hedefi iki aşamada tamamlamayı planlıyoruz.
Toprağa saplı halde bulunan monolitin sırrını Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Milli Uzay Programı için konulan monolit dünya gündemine otururken Cumhuriyet'in yüzüncü yılında uzaya ilk defa bir Türk'ün gönderileceği söylendi. Peki Şanlıurfalılar Milli Uzay Programı için ne düşünüyor? Uzaya giden ilk Türk olmak isterler mi? Gelin hep birlikte görelim. Uzaya giden ilk Türk olmak ister misiniz?
Tabii, ne demek ya? Dünya yarışmak için çok güzel seviniriz.
Urfa'da da biliyorsunuz bu proje için bir metal blok bırakıldı.
Ne mutlu bizimki de ola. Tabii tabii.
Misiniz uzaya?
Ne demek?
Peki.
Her şey Türkiye için, bayrak için her şey yaparım. Ha, Türk bayrağımız için her şey yaparım. Yani canımı da veririm. Ne mutlu değilse bu Türk mesela böyle bunu yapmışlar. İnsan iftihar duyar.
Bir de Urfa için de bir katkısı oldu.
Tabii Urfa için, Urfa.
Urfa, Urfa'ya bir tanıtımı da yapıldı. Dünya genelinde ses.
E tabii Urfa'da tanı, dünya Urfa'yı tanıyacaklar. Yani tanımazsa olmaz. Yani iki bin yirmi üç yılından var ya, inşallah Urfa değil, Urfa'nın kazası gene Avrupa'nın en güzel bir şehri merkezi olacak. Yani o, o seviyeye inşallah gelecek. Her şey, her şey inşallah giderler. Yani gençler de gider, biz de gideriz.
İnşallah. Bu da dünyada ses getirdi.
Hayır, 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 sağ olasın, ben buradan kalayım, başka bir yere gidemiyorum.
Uzaya giden ilk Türk olmak ister misiniz?
Tabii ki Türk olmak isterim. Türk ne ben gurur duyuyorum. Ne mutlu ben Türk'üm diyene. Bu bayrağın altında yaşayan herkese ne, ne mutlu Türk'üm diyene.
E, bu projeyi de onaylıyorsunuz. Hani Şanlıurfa'ya da büyük bir katkısı oldu, tanıtım oldu, dünyada ses getirdi. Bu konuda
Tabii tabii. Şanlıurfa'mız büyük bir şehirdir. Ev, Evliya Peygamberler şehridir. Ne mutlu ki biz burada yaşıyoruz. Herkese nasip değildir burası.
uzaya da gidersiniz o zaman.
Tabii tabii tabii. E, ben şunu gösterir şunu giderim. Tabii tabii. Ben buna ne uğraşmıyorum ama sizden duydum. Ne mutlu, daha da daha da gururlandım. Türk olarak, Urfalı olarak.
Göbekli Tepe'ye bir metal blok bırakıldı.
<laughs> iki bin yirmi üç yılına kadar yaşarsam gitmek isterim.
İstersiniz değil mi? Peki nasıl buluyorsunuz? Hani o blok oraya bırakıldı ve dünyada ses getiriyor.
E tabii giderdim ya, niye gitmeyeyim bu yaştan sonra, orada da giderdik. Bu şeyden sonra bir görürdük orayı. Öyle bir kısmet, öyle bir şansımız var mı ki?
Olur mu?
Ama inşallah olur, iki bin yirmi üçü görürsek inşallah olur. Biz de uzaya gideriz, aya gideriz. Memleketimiz, Türkiye'miz ilerler yani.
Siz de bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Uzaya giden ilk Türk olmak ister misiniz?
Evet isterim ama olacak gibi görünmüyor.
Ülkeyi terk etmek istiyorum. Yani dış devletlere yerleşmek istiyorum.
Uzaya gidebilirsiniz.
He, gö- gönderirlerse giderim yani. Oraya da giderim yani.
Gidersiniz. Peki bu biliyorsunuz Urfa için büyük bir tanıtım oldu o monolitin oraya konulması.
He, çünkü evet. Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Yani ilkin bir insanların şeyler geçimlerine bir baksınlar yani. Yani Göbekli Tepe ayrı bir yeridir. O özel yerdir yani.
Hı hı.
Önce bu garibanlara, bu fakirlere bir baksınlar yani. Neyle geçiniyorlar, ne yiyorlar.
Korkum var. Ben uçağa bile binemiyorum. <laughs> Korkum var ama o korkmaz, o biner yani.
Korkunuz olduğu için uzaya gitmek istemiyorsunuz.
Ya insan gitmek ister tabii. Niye gitmek ister? İnsan teknolojisi, bilgisi artsın tabii. İnsan Türkiye bir yere gelsin. İnsan ister yani ama elimizde imkan yok.
Peki bu milli e, uzay programını nasıl buldunuz?
Ya güzel olur, niye olmasın? En azından ülkemiz gelişir yani. Kötü bir şey yok ki bunda.
Yani giderdiniz.
Tabii canım, elime gelse giderim. Niye gitmeyiz insan?